Git oradan. Neredesin? Git oraları pisleme. Şimdi süpürdüm. Git oradan bakayım. Git. Ay ne kadar pislik yapıyorlar ya. Neredeyse tepemize edecekler. Her taraf pislik oldu. Aman.
Yavaş yavaş düşeceksin. Nereye gitti?
Ya gittim ama şey yapamıyorum. Belimi doğrultamıyorum. Belim ağrıdı ya. Yüksek olmasın lazım.
Sen yine koltukta mı uyudun? Sandalyede mi uyudun?
He?
Aferin. Gece nerede uyudun yine sen?
Yatak odasında.
Koltukta uyudun.
Ha, rahat edemedim.
Nasıl rahat ediyorsun öyle? Oturduğun yerde uyuyorsun.
Edemiyorum ki. Ne?
Sanki otobüsle gidiyormuş şey.
Edemiyorum. Ne yapayım ki?
Of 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 anam of.
Ulan tam o Mustafa'nın karısına göre o ha. Vallahi.
He?
Tam Mustafa'nın karısına göre.
Ne?
Ha araba.
He.
Vallahi belini doğrultup gidemiyor.
Ya aslında sevaptır götürsek de iyi.
Tam ona göre. He.
Ramazan'la ben bir tembih edeyim hele ya.
Vallahi çok şahane.
Vallahi yani
Vallahi böyle iki kat, iki kat gidiyor, iki kat.
onlar tamam iyi has bizim değerimizi şeyimizi bilmediler ama Allah bilsin. Ama
Vallahi onu götürdü müydü var ya öyle bir tane.
götürmek isterim kadına, varsın rahat etsin.
Böyle onunla böyle her tarafa gidebilir. Çünkü ya kadın belinin doğrusundan adım atamıyor.
Ya çok zor bel ağrısı. Bak başına geçti, görüyorsun ne kadar zor. Kadın kaç senedir çekiyor.
Tam ona göre, tam ona göre. Bu zamana kadar götürseydik iyiydi ha.
Götürseydik ama ben dedim sen beni hiç dinlemiyorsun.
Sen şey böyle yitme arabası şey yapıyordun sen.
Hangisi?
Yitme arabası.
Hayır böyle dedim ben. Hayır böyle dedim.
Haydar'ın oğlunu.
Ona sandalye tekerlekli şeyi.
He, tekerlekli he.
He, onu dedim doğru ama buna böyle dedim.
Bu olsa bu çok şahane.
Evet.
Bunu götürek biz. Bir tane bu şey götürsün.
Ama bu sigortanın değil mi? O geri verilecek.
Şey Ramazan bir tane bulsun.
Ben Ramazan'a diyeyim.
Şey var ya, bu Yaşar.
He.
Yeter'e demiş ki Sivaslı.
Hı.
Yeter abla demiş, bu sen
Ya dur.
ne demişti? Kim o?
Emine dediğim şey nasıl olmuş?
Ya güzel.
Alman arkadaşıma.
Ya.
Değil mi? Yakışmış değil mi?
Ya Weihnachten kullanır.
Ya ben mi?
Nein, arkadaşım.
He arkadaşım, o zaman şey yapacağım. İzinden gelince veririm hediyesini. Hazırlayayım da. Hem şu pisliği bitirmek istiyorum. Kaldıracağım izin şeyine kadar. Şey Yaşar bu ayın yo 8. ayın 22'sinde gidiyormuş Emine.
Hı.
Biz de o günü gitsek geç mi olur?
Siz bilirsiniz.
Vallahi. Aha, şunu. Vallahi bilmiyorum işte. Of anam of. Şu kuşları da üstüne şey getiriyorum, parçayı ekliyorum. Bak Emine.
Ya.
Güzel oluyor ama. 4 tane çıkmış. Orada çalışanlara hepsine de vereceğim. Birer tane vereyim. İsmimi de unutmamış da Sabahat Sabahat diyor. Doğru mu diyorum diyor. Doğru doğru dedim. Çay içmeye geleceğim. Dedim ki izine gidiyorum dedim. İzinden sonra dedim. Bir de yanlış yaparım diye şey yapıyorum. Kafamdalar, yanlış yaparım.
Biraz yağmur çiseledi ama öğlende. Şimdi iyi hava. Bugün şu dikiş işini bitirmek istiyorum. Dikiş de ay üstüm başım hep ip, ip oldu, pis oldu. Of. Vallahi baksana her taraf battım.
Şükran'ın temizlik yapası geldi maşallah. Güzel örümcekler temizliyor musun örümcekleri Şükran?
Hepsi pisliğe geliyor senin dutlara.
Ne?
Senin dutlarına geliyor.
Dutlara geliyor, ben de biliyorum. Ya yine ağlattıracaksınız şu dudu ya. Belki de ağlıyordur yine.
Ağlıyor.
Hadi bakayım bir. Kız gerçekten mi?
Gerçek, baksana.
Aa, gerçekten. Aa, Şükran.
Vallahi. Anne, sinekler Baksana.
Vallahi çekeceğim bak, dur. Ay yemin ederim. Ay vallahi unuttum. Değil mi? Ay ağladı yine. Bak. Ay su. Görüyor musun?
Keseceğim diye mi ağlıyor?
Yemin ederim bak. Ay bana bak, yoktu vallahi, ağlamıyordu. Ay yazık ya. Görüyor musun? Ördekler de boynunu bükmüş.
Ay ne yapayım ben Allah'ım. Herkes lafa ediyor ya. Yok sinek geliyor, yok böcek geliyor.
Ay o zaman sineklerin arasında otur.
Afrika'da yaşasanız ne yapacaksınız yılanların içinde?
O zaman sineklerin arasında otur.
He canım he.
Ama sen ağlarsa ağlasın.
Tüh. Vallahi. Ağlarsa <laughs> ağlasın. Ağlarsa anam ağlar.
Yapmış.
Gelirse yalan ağlar.
Anneanne sen bilmiyordun mu?
Vallahi bak bakmadım ben. Daha bugün sen dedin de şaka mı yapıyor dedim acaba.
Sinekler sarhoş.
He. Gerçekten mi?
Senin dutların onları şey yapıyor. Anneanne bir şey.
He. Saklambaç mı oynuyorsun Beyza?
Demek ki bunlar şey yok.
Şirvan'ın elmaları büyüyor bak. Buraya şey yapacağım, kestane dikeceğim Allah izin verirse. Kestane en iyisi. Ya çınar ağacı. Bavulumu mu getirdiniz siz benim bavulumu? Allah! Allah Allah! Şunlara bak hele bak bak bak. Dur yavaş yavaş yavaş. Heh. Ya kalsaydı sizde ne olacak ki? Hı?
Anne!
Ha.
Sen ne be beni çekiniyorsun? Döverim seni ha!
Ay niye olmadı bu? Dur. He.
Ben bunu unuttum Kela'da.
Hadi.
Yani çöpe atsaydı.
Hadi ya olur mu öyle?
Nein, atma ama.
Ha.
Ben diyorum he diyorum.
Ya hani yükün fazla geldi de.
İyiydi ama ben diyorum ki he var mıydı diyorum. Yo ben hiç hatırlamıyorum.
Allah Allah. Aman kalsın dedim, ne olacak, sana da lazım olur.
Dur bir ondan sonra bir baktım. Oh, lazım değil ya fırlatmışım kenara.
Altı marktan hatta alacaktım, sonra vazgeçtim. Ayşe dedi ki onlar ucuzluyor dedi. Şimdi kalsın dedim o zaman. Ayşe hoş geldin. <laughs> O ne?
Bunu Zuhal'e aldım. Nereye koyayım bunu?
Ha, şey çekmece ekmek şeyi var.
Anne bütün tıpalarını getirdim senlerden.
Ha, o benim değil ki, ablanın da o.
Hangisi?
O bakayım bir.
Warte mal, beni
Aa, ablamın o. Bunların hepsi mi ablamın?
Şu benim.
Tamam sen ayırırsın.
Tamam tamam.
Akşama geliyorlar zaten geri verirsin.
Ha, buna zaten hep sırf çikolata koyacağım. Bahçe evine koyayım da oturma odasına yer yok. Öbür haftaya da yükümü yaparım Allah izin verirse. Kızlar yavaş yavaş gelmeye başladılar.
Anam çekiyor mu?
Ya.
Nein, ich hab Mama.
Dut ye dut. He. Vallahi bayağı dut var yine ya. Baksana. Bitmedi bitmedi. De çadırı kaldırdık, ne yapayım? Çok rahatsız oldu millet. Çok. Ben şu çantaları bitireyim ya. Beyza. <laughs>
Sus. Eline sağlık.
Kızlar afiyet olsun.
Eline sağlık.
Ya altına lahana artanını koydum. Üstüne de kapuska yaptım, öyle koydum. Güzel. Yoğurt da çok güzel olmuş. Vallahi taş gibi olmuş vallahi. Tadı da çok güzel ha. Maşallah. Dur yavrum hemen. Şimdi yoğurt getireyim size.
Abi şuradan ne reicht çok.